Merhaba arkadaşlar. Rehberlik ve Psikolojik Danışma'da dördüncü dersimizden devam ediyoruz. Bu dersimizde rehberlik hizmet türlerinden bahsedeceğiz. Bunların neler olduğunu ayrıştıracağız. Rehberlik ve psikolojik danışmada rehberlik hizmet türleri demiş olduğumuz kısımda arkadaşlar, birey sayısına göre rehberlik, eğitim öğretim hizmetlerinde rehberlik, problem alanlarına göre rehberlik, temel işlevlerine göre rehberlik, uyum alanlarına göre rehberlik demiş olduğumuz boyutlar vardır ki bunlar soru olarak karşımıza çıkabilecek özellikleri taşımaktadır. İsterseniz rehberlik ve psikolojik danışmada rehberlik hizmet türlerini tahtaya yazarak dersimize başlayalım ve devam edelim. Rehberlik hizmet türleri demiş olduğumuz boyutta şöyle beşli bir sistemle ayıralım. Rehberlik hizmet türleri. Rehberlik hizmet türleri diyoruz. Şimdi rehberlik hizmet türlerini ayıralım beşli sisteme isterseniz. Bakacak olursak, öncelikle arkadaşlar birey sayısına göre rehberlik diyoruz. Birey sayısına göre. Birey sayısına göre rehberlik. Rehberlik. Bunları da kendi içerisinde ayıracağız arkadaşlar. Bireysel ve grup diye, bireysel, grup rehberliği diye ayıracağız. Bir diğer aşamaya bakacak olursak arkadaşlar, eğitim öğretim alanındaki rehberliktir ki bunlar okul öncesi, ilköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim diye ayrılmaktadır. Şöyle ikinciyi yazıyoruz. Eğitim, öğretim. Eğitim, öğretim kademelerine göre rehberlik diyebiliriz. Rehberlik dediğimizde şöyle ayıralım, yine algısal ayırt edicini yükseltelim. Burada baktığımızda arkadaşlar dörtlü bir sistem görüyoruz. Bunların hepsini kendi içerisinde göreceğiz. Öncelikle bilmemiz gereken okul öncesi. Okul öncesi. İkincisi ilk öğretim. İlk öğretim. Üçüncüsü arkadaşlar yüksek orta öğretim. Yüksek öğretim en sonda. Orta öğretim. Yüksek öğretim. Öğretim. Bu eğitim öğretim kademelerine göre rehberlik çeşitlerinden bir diğeri. Bir diğeri de problem alanlarına göre rehberlik çeşitleridir ki onu da hemen yazalım arkadaşlar. Şöyle üçüncüsü problem. Problem alanlarına göre.
Göre rehberlik çeşitleri, rehberlik kademesi biliriz. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bunları kişisel, eğitsel ve mesleki demiş olduğumuz boyutlarda üçlü bir sistemle ayırıyoruz. Şöyle 1, 2, 3 diye. Bunları hepsini kendi alt boyutlarıyla çok iyi bilmemiz gerekiyor. 1. Eğitsel diyoruz. Eğitsel, mesleki ve kişisel rehberlik. Rehberlik diyebilirsiniz. Bir diğeri arkadaşlar temel işlevlerine göre rehberlik diyoruz. Bir diğeri şöyle baktığımızda sıralayalım. 1, 2, 3, 4 demiş. Şuradan temel işlevlerine göre temel işlev. Temel işlevlerine kısa bir şekilde yazalım. Bunları da kendi içerisinde ayıracak olursak şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Öncelikle bunların içerisinde uyum sağlayıcı, yöneltici onları yazalım. Uyum sağlayıcı, uyum sağlayıcı, yöneltici, bir diğeri ayarlayıcı, önleyici, ayarlayıcı, önleyici, sıradan devam ediyoruz. Geliştirici ve tamamlayıcı diyebilirsiniz. Geliştirici, altıda tamamlayıcı diyoruz. Temel işlevine göre rehberlikten bahsettikten sonra en son kalan boyuttan bahsedelim isterseniz. Uyum alanlarına göre rehberlikten bahsediyoruz. Bu da 5. aşamamızdır arkadaşlar. Uyum alanlarına göre rehberliği şöyle yukarıdan aşağı yazmakta. Eğitim, sağlık, sosyal yardım, endüstri ve askeriye diye ayırabilirsiniz. Şöyle bir ok çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5 diyoruz. Eğitim, sağlık, sosyal yardım, diğerleri endüstri ve askeriye diyebiliriz. Endüstri, askeriye alanda sunulan uyum alanına göre rehberliklerden bahsedebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu bölümde şunu çok iyi bilmek durumundayız. Rehberlik hizmet türleri dediğimizde rehberlik hizmet türleri içerisinde birey sayısına göre bireysel ve gruplar. Şimdi bunları kısmen aça aça gideceğiz arkadaşlar. Soru kalıbı haline gelmiş olduğunu bilmekte fayda var. Burada rehberlik hizmet türleri kırmızı ile yazdık. Algısal ayırıcını yükseldik. Soru kalıbıdır. Zaten bundan sonraki kısımda bahsedeceğimiz birçok konu rehberlik hizmet türlerinin alt boyutlarına girmektedir ki bunlar arkadaşlar birey sayısına göre rehberlik, eğitim öğretime göre rehberlik, problem alanlarına göre rehberlik, temel işlevlerine göre rehberlik ve aynı zamanda arkadaşlar uyum alanlarına göre rehberlik diye şurada yukarıdan eğitim, sağlık, sosyal, endüstri ve askeriye diye ayırdık diyoruz. Şimdi bunların hepsini kendisini bilmemiz gerekiyor. Ne anlamda bilmemiz gerekiyor arkadaşlar? Soru kalıbı haline dönüşeceğini bilmek bizim için mutlaka bilmesi gereken konulardan biri. İsterseniz bireyin kişisel rehberliği kapsamında yapılan etkinlikler demiş olduğumuz boyutlara geçmeden önce, yani soru kalıbı haline gelecek, dönüşecek ifadelerden önce şu bölümleri yavaş yavaş açalım isterseniz. Şimdi burada arkadaşlar bireysel rehberlik ve grup rehberliği. Bireysel rehberlikte merkezde bir birey vardır. Tek bir bireyden bahsediyoruz. Grup rehberliğinde ise arkadaşlar grupta çoklu bir öğrenci grubundan bahsedebiliriz. Burada bireysel rehberlikte psikolojik danışma ve rehberlik diye bireysel ayırabilirsiniz. Grubu da psikolojik danışma ve rehberlik diye ayırabilmektesiniz diyoruz. Bireysel rehberlik de arkadaşlar genel itibariyle birey, bireysel psikolojik danışmada yine genel itibariyle bir tek bireyden, grup psikolojik danışmada hem rehberlik ve psikolojik danışmada daha kalabalık bir boyuttan bahsediyoruz demektir. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar bir takım özellikleri soru kalıbı olarak karşımıza çıkabilmektedir. Bazen birey sayısına göre rehberlikte grupla rehberlik ve psikolojik danışma bilinmesi gereken özellikleri taşımaktadır. Bunlar da en önemli özelliklerinden birisi grup rehberlik ve psikolojik danışmaya olan inançtan bahsediyoruz. Burada konuların ayrışması, konulardan uzaklaşma şeklinde grup rehberlik ve psikolojik danışmaya olan bir ön yargılı bakış açısı vardır diye belirtelim. Peki eğitim öğretim kademesi anlamında okul öncesi ilköğretim, ortaöğretim, yüksek öğretim demiş olduğumuz boyutta değerlendirecek olursanız okul öncesi ilköğretim, ortaöğretim ve yüksek öğretimde her bir eğitim kademesine göre verdiğiniz rehberlik anlayışı tamamen farklılaşabilmektedir. Okul öncesi rehberlik eğitiminde daha çok öğrencinin bedensel, kas, kaba motor becerileriyle ilgili rehberlik anlayışı ve onun genel itibariyle kritik dönem yaşamış olduğu özelliklere özgü rehberlik anlayışı sunumu yapılırken, burada ilk öğretime giden bir çocuk için yapılacak rehberlik anlayışı da genel itibariyle yine kritik döneme vurgu yapılacak olan özellik bilişsel gelişimine yönelik, yani zihinsel gelişime yönelik yardımlardan bahsedilebilmektedir. Bu orta öğretim sürecine dönüştürdüğünüzde genel itibariyle rehberlikte yine kritik dönem özellik ne vurgu yapılarak tanımlama yapılır. Ergenlik dönemindeki arkadaşlar problemlere yönelik olabilmektedir diyoruz daha çok. Ergenlik dönemine yönelik olan özelliklerle birlikte arkadaşlar yüksek öğretim rehberliğinde daha çok yurt, barınma, hizmet, işe yerleştirme gibi bir takım rehberlik hizmetlerini bulabiliyoruz. Rehberlik hizmetlerinde okul öncesi ilköğretim, orta öğretim karşımıza soru olarak soru kalıbı itibariyle gelebilen özelliklerden bir tanesidir. Kaldı ki direkt soru olarak gelmesine gerek yok. Soru kalıplarının içerisinde mutlaka bilmesi gereken özellikleri taşımaktadır diyoruz. Bununla birlikte bir diğer boyuta geçecek olursak, Problem alanlarına göre rehberlikten bahsediyoruz ki bunlar arkadaşlar eğitsel, mesleki ve kişisel rehberlik boyutlarıdır diyoruz. Şimdi burada baktığımızda biraz daha derinlemesine bahsedeceğimiz durumlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi burada bireyin kişisel rehberliği kapsamında yapılan etkinliklerden bahsedelim isterseniz. Şimdi burada problem alanlarına göre rehberlik dediğimizde kişisel rehberlik demiş olduğumuz boyut aslında bizim için önemlidir. Sorular haline dönüşebilmektedir. Sorulara dönüşen bu özellikleri isterseniz vurgulayarak gidelim. Bireyin kişisel rehberliği kapsamında yapılan etkinlikler dediğimizde arkadaşlar, bireye kişisel rehberlik verecek olan rehberlik ve psikolojik danışma bir, atılganlık becerilerini bireyin geliştirmek durumundadır. Bununla birlikte günlük yaşam becerilerini geliştirmek durumundadır. Üçüncü bir madde ise iletişim becerilerini geliştirmek durumundadır. Bunların hepsi kişisel rehberlik kapsamı içerisinde verilen etkinliklerdir ve bunlar soru olarak karşımıza çıkabilen özelliklerdir. Genelde yapılan deneme sınavlarında kişisel rehberlik, eğitsel rehberlik, mesleki rehberlik, buna yönelik olarak yukarıda verilen tanımlamalara ilişkin olarak aşağıdakilerden hangi rehberlik türünden bahsedilebilir diye problem alanlarına ilişkin olarak sorulabilmektedir. Bazen öğrenciler konuları karıştırabilmekte. Bu da bize buradan bir soru kalıbı olacağını bilmemiz gerektiğini hatırlatmaktadır diyoruz. 3 özelliği, iki özelliği sayarak 3 ve diğer özelliklere geçerek devam edelim isterseniz. Kişisel rehberliğin kapsamında yapılan etkinlikler dediğimizde atılganlık becerileri 1, günlük yaşam becerileri 2 diye belirtebilirsiniz. İletişim becerilerini geliştirme. İletişim zaten yüzyılın sanatlarından biri. Eğitim ve öğretim ve iletişim birleşmesi, öğretişim demiş olduğumuz kavramın ortaya çıkması, bu çok önemliydi. Sorun çözme becerilerini geliştirme demiş olduğumuz bir boyut vardı arkadaşlar. Bununla birlikte öfkeyle baş etme becerileri, daha çok ergenlik dönemini kapsayan konulardan bir tanesi olmakla birlikte arkadaşlar, öfkeyle baş etme becerileri de yüzyılın genel itibariyle rehberlikte ilgilendiği konulardan bir tanesidir. Altıncısı olarak belirteceğimiz kavramlardan kaygıyla baş etme becerilerini geliştirme demiş olduğumuz fenomen. 7 de çatışma çözme becerilerini geliştirme. Çatışma çözme becerilerini geliştirmiş olmak bireyin rehberlikle ilgili kişisel rehberliğine dönük bir hizmettir diyoruz. Sekizincisinde karar verme becerileri geliştirme demiş olduğumuz boyut ki karar verme becerileri demiş olduğumuz boyutta arkadaşlar birey hayatın çeşitli dönemleri içerisinde birçok karar verme becerisi sergileyeceği noktalara karşı karşıyadır. Ve bu noktaları çok iyi bir şekilde karar verme sürecinde o kararı çok isabetli bir şekilde vermesi gerekir. Rehberlikte, kişisel rehberlik içerisinde verilen hizmetlerden biridir. Bir diğerine gelecek olursak 9. Zaman yönetimi becerilerini geliştirme. Öz yönetimi, öz denetimi yüksek olan insanlar ve bu becerilerle donanık insanlar geliştirmedir diyebiliriz. Bir sonraki kısma bakacak olursanız arkadaşlar, öz saygı geliştirme becerileri, Öz saygı geliştirme becerileri de kişisel rehberliğin ilgilendiği noktalardan bir tanesidir diyoruz. Hatırlatacak olursak kişisel rehberlik problem alanlarına göre rehberlik çeşitlerinden bir tanesiydi. Kişisel rehberlikte 11. maddemiz sorumluluk ve görev bilinci geliştirme demiş olduğumuz maddedir. Sorumluluk ve görev bilinci geliştirme de yine kişisel rehberliğin konularından bir tanesidir. Bununla birlikte 12. Olarak söyleyebileceğimiz otokontrol becerisi geliştirme. Otokontrol becerisi yani öz yargılama, öz denetim becerisi olan insanlar günümüz yüzyılının ihtiyacı olan insanlardır diyoruz. Özgüven geliştirme bir diğer konudur diyebilirsiniz. Davranış problemi olan çocuklara müdahale etmekte kişisel rehberliğin konularından bir tanesidir. 15. olarak söyleyebileceğimiz maddeler sıralaması içerisinde bedeni ve sağlığı ile ilgili problemleriyle baş edebilme becerileri geliştirme dediğimizde arkadaşlar bunları genel itibariyle kişisel rehberlik anlayışı içerisinde sunuyoruz. Şimdi kişisel rehberlik anlayışı içerisinde problem alanlarına göre rehberlikte devam ediyoruz. Bir diğer özellikler. Bu özelliklerin soru olarak karşımıza çıkacağını lütfen unutmayalım. 16. madde sosyal ilişkileriyle ilgili problemleriyle baş edebilme becerilerini geliştirmede bir arkadaşlar kişisel rehberlik süreci içerisindedir. Hastalık derecesindeki bir diğer madde 17. Hastalık derecesindeki korku ve kaygılarıyla problemleriyle baş edebilme becerilerini geliştirme diyoruz. 18. madde olarak da kendine güvensizlikle bağlantılı heyecansal problemleriyle baş edebilme becerileri. Bunlar genelde dikkat ederseniz saymış olduğumuz son maddeler kişiye özgü maddelerdir. Yani bireyin kendisiyle ilgili maddelerdir diyoruz. 19'da cinsiyet, aşk ve kişisel evlenme ile ilgili bireysel, kişisel problemlerle baş edebilme becerileri geliştirmede arkadaşlar kişisel rehberlik kapsamı içerisinde sunulabilmektedir diyor. Şimdi kişisel rehberliğin dayandığı aslında iki temel nokta vardır. Hepimizin de bilmiş olduğu noktalardan bir tanesi. Biri gelişimsel rehberlik, ikincisi de insancıl, hümanist rehberliktir diyebilirsiniz. Kişisel rehberliğin dayandığı iki temel nokta da baktığımızda arkadaşlar hemen tahtamıza yazalım. Gelişimsel rehberlik ve insancıl, hümanist rehberlik. Şöyle ayıralım. Gelişimsel birincisi dayandığı noktalardan. İkincisi de arkadaşlar hümanizm demiş olduğumuz insancıl, hümanist eğitim anlayışı. Hümanist eğitim anlayışı. İkincisi de kişisel rehberliğin dayandığı iki temel nokta budur. Soru olarak karşımıza çıkabilecek özellikleri kendi içerisinde barındırır bunlar arkadaşlar. Bunları gelişimsel rehberlik ve hümanist eğitim rehberlik anlayışı dediğimizde şöyle bir değerlendirelim. Üçüncü dersimizde hatırlıyorsunuz gelişimsel rehberlik hizmetleri ile ilgili gelişimsel rehberliğin özelliklerini aslında konuşmuştuk. Burada gelişimsel rehberlik hizmetlerinin özellikleriyle ilgili Açılımlarımıza devam ediyoruz. Bildiklerimizin yanına daha farklı gelişimsel rehberlikle ilgili özellikleri de isterseniz katalım. Burada gelişimsel rehberlikte koruyucu, yani empatik ve geliştirici bir yaklaşım söz konusudur. Buradaki empatik yaklaşımda genelde soru olarak karşımıza çıkabilen özelliklerden bir tanesidir. Bir diğeri öğrencilerin kapasitelerini geliştirmek ister gelişimsel rehberlik. Özgüvenlerini geliştirmek ister. Gelişim dönemi özelliklerini kazanmalarına yardımcı olur. Gelişim dönemi özelliklerinde arkadaşlar ergenlik dönemi için örnek verecek olursanız bu işte rol karmaşasını atlatmasına yardımcı olma ve sağlıklı bir kimliğe bağlanma diyebiliriz. Özelliklerimizden bir diğeri öğretimin tüm kademelerini kapsama, gelişimsel rehberlik. Belirtmiş olduğumuz gibi kademelere göre ayırdığımızda okul öncesi, ilköğretim, orta öğretim, yüksek öğretim diye belirtmiştik. Öğrencilerin eğitim hizmetlerinden en üst düzeyde faydalanmalarını sağlamada gelişimsel rehberlik hizmetin özelliklerinden bir tanesidir diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da vurguladıktan sonra ikinci basamağa geçelim isterseniz. Hümanist insancıl yaklaşım demiş olduğumuz boyut. Rogers ve Maslow tarafından geliştirilmiş eğitim yaklaşımıdır. Hümanistik yaklaşımın eğitim ilkeleriyle kişisel rehberlikte önemli bir yer tutmaktadır. Bunu hepimiz biliyoruz. Şimdi hümanistik rehberlik yaklaşımı içerisinde baktığımızda arkadaşlar, KPSS'de Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi aslında rehberliğin sonu olarak gerçekleştirmek istemiş olduğu şey piramidin en üst boyutunda bireyin kendini gerçekleştirmesi vardır. Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde hümanist insancıl yaklaşım rehberlikte değerlendirilirken şöyle kısaca tanımlayacak olursanız arkadaşlar, ihtiyaçlar hiyerarşisi Maslow KPSS'de soru gruplarından bir tanesidir. Mutlaka soru olarak karşımıza çıkan ifadelerdendir diyoruz. Maslow'da arkadaşlar öncelikle birinci olarak piramitte şöyle bakacak olursanız, tahtamıza geçecek olursak Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde şöyle kırmızıyla belirtelim. Öncelikle birinci basamak bir birey mutlaka fizyolojik ihtiyaçlarını tamamlamalıdır diyoruz. Daha sonra kendini gerçekleştirme basamağına çıkarken ikinci olarak arkadaşlar bir birey mutlaka güvenlik ihtiyacını tamamlamalıdır diyoruz. Yani güvenlik ihtiyacı giderilmiş olmalıdır. Üçüncü boyutta arkadaşlar hiyerarşide bir insanda ait olma demiş olduğumuz olgunun tamamlanmış olması gerekir. Bir dördüncüsünde arkadaşlar saygı, statü demiş olduğumuz boyutun bireyde kazanılmış olması gerekir. Ve en sonda arkadaşlar kendini gerçekleştirme, yani asıl bizim ana noktalarımızdan bir tanesi bireyin kendini gerçekleştirmesi demiş olduğumuz boyut. Kendini gerçekleştirme.
Demiş olduğumuz şey. Bireyin kendini gerçekleştirmesi biliyorsunuz rehberliğin sonul ifadesiydi diyoruz. Hümanist eğitim anlayışı içerisinde arkadaşlar hümanistik yaklaşımda en son aşama bireyin kendini gerçekleştirmesidir. Bireyin kendini gerçekleştirmesi eğitim bilimleri KPSS'de hem rehberlik diğer konularla ilgili pratik bir soru kalıbıdır. Gelişim psikolojisinde de görürsünüz. Zaten işlemiş ve görmüş olduğunuz konulardan bir tanesidir diyoruz. Şimdi baktığınızda arkadaşlar bireylerin davranışlarının anlamanın en iyi yolunu empatik bir yol kurmak olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu ancak hümanistik bir insancıl rehberlik anlayışın getireceği sonuçlardan biri olabilirdi. Burada dikkat etmemiz gereken durumlardan bir tanesi şu. Empati demiş olduğumuz şeyin soru olarak karşımıza çıktığını mutlaka bilmemiz gerekli. Kendinin karşısındaki bireyin yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlama sistemine biz empati diyoruz. Yalnız empati de bireyin karşıdaki düşünceleri anlamakla birlikte karşıdakinin yerine geçerek tamamen sempatik olmak diye bir anlayış yoktur. Onun gibi düşünebilmek fakat kendimiz gibi karar verebilmektedir diyoruz. Empati ile sempati arasında bir takım durumlarda karışıklıklar meydana gelebilmektedir. Onu belirtelim. Empati ve sempati her ikisi de kendi içerisinde soru kalıbı haline dönüşebilecek özelliklerdendir. Empati kuran öğretmen öğrencisinin duygularını anlar. Nesnelliğini korur, tarafsız kalır. Bu önemli noktadır. Altını çizmekte fayda var. Empati kuran öğretmen öğrencisinin duygularını anlar, nesnelliğini korur, tarafsız kalır. Oysa sempati demiş olduğumuz boyuta bakacak olursanız, sempati kuran kişi diğer kişinin duygu ve düşüncelerinin aynısına sahip olur ve ona hak verir. Dolayısıyla taraf olur. Taraf olduğunda ise arkadaşlar gerçek bir bakış açısını kaybeder diyoruz. Hümanist eğitim anlayışında bizim tercih etmiş olduğumuz boyut empatik anlayıştır diyoruz ve bunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle örnekler vererek isterseniz gidelim. Babası hasta olan çocuğa onu kaybetmekten korkuyorsun gibi bir ifade belirtmek aslında arkadaşlar empatik bir düşüncedir. Burada genel soru kalıpları içerisinde ayrıcılardan bir tanesi şudur arkadaşlar. Babası hasta olan çocuğa onu kaybetmekten korkuyorsun. Un, ünlü gibi bitişte arkadaşlar belirtilmiş olan kavramlar un, ün, ın, in gibi kavramlar genelde empatik cümlelere yönelik ifadelerdir ki bu %90 itibariyle siz de sorularda sizi doğruya götürebilecektir. Tabi sorunun içeriği önemlidir. Bir diğer ifadeye bakacak olursak, kız arkadaşının terk etmesine üzülüyorsun demek empatik bir tepkidir. Siz kendiniz kendi içerisinizde örnekleri çoğaltabilirsiniz. Görüldüğü gibi öğretmenler öğrencinin duygularını anlamış, nesnelliğini korumuştur diyoruz. Burada arkadaşlar öğretmenin öğrencisine bu yaptığından dolayı arkadaşlarına çok öfkelendim gibi bir kavram ki oradaki dim önemlidir arkadaşlar. Öfkelendim demesi, annenle babanın ayrılması ben de üzüldüm.
Demesi öğretmenin öğrencisiyle sempati kurduğunun bir göstergesi olabilir. Burada arkadaşlar sempati kurmak genelde um, üm, ım, im şeklinde ifadelerle bitebilmektedir. Bu bazı sorularda değişebilir fakat un, ün, ın, in demiş olduğumuz kavramları empatik ifadelerde um, üm, ım, im gibi kavramları da arkadaşlar genel itibariyle sempatikte görüyoruz. Görüldüğü gibi öğrencisinin duygu ve düşüncelerin aynısına sahip olmuş olmak, yani vermiş olduğumuz örnekte ona hak vermiş olmak aslında taraf olmanın bir göstergesidir diyoruz. Burada görmüş olduğumuz sistem budur. İletişimi güçlendiren bir takım yaklaşımlardan da bahsediyoruz. Şimdi empati, sempati aynı zamanda arkadaşlar iletişim güçlendiren yaklaşımlar. Ben dili, sen dili demiş olduğumuz boyutlar. Şimdi bunların hepsini hümanistik biliyorsunuz anlayış içerisinde değerlendiriyoruz. Şimdi öncelikle baktığımızda hümanistik anlayış içerisinde empatik, sempatik, ben dili, sen dili kavramlarını kullanalım ve ben dili, sen dili kavramını açalım isterseniz. İletişimi zenginleştirmeye yönelik soru sormak aslında öğretmenlerin, rehberlik ve psikolojik danışmanlığın bilmesi gereken temel kavramlardan biridir. Yargılayıcı, hesap sorucu izlenim bıraktığı için neden, niçin, niye gibi soru sözcüklerinden mutlaka kaçınmanız gerekiyor. Bunun altını çiziyorum. Neden, niçin, niye? Ne, nasıl gibi sözcükleri kullanarak konuşmayı sürdürerek açık uçlu sorular sorabilirsiniz. Bu da size arkadaşlar iletişimde çok iyi bir şekilde ilerlemenizi sağlayabilir. Tabii ki iletişimde şöyle bir şey. Açık uçlu sorular sormanın yeri ve zamanı, kapalı uçlu sorular sormanın yeri ve zamanı vardır. Şimdi burada ne, nasıl gibi sorular bir insanı daha çok konuşturacak, açık uçlu ifadeleri getirmesi için kullanılan soru kalıbıdır. Bir iletişim becerisi olan iyi bir sorunun olması gereken bir takım özellikleri vardır. Bu sorular içerisinde arkadaşlar, hümanistik anlayış içerisinde insanlarda iletişimi temel alacak olursak, burada arkadaşlar açık uçlu sorular ve kapalı uçlu sorular bizim için önemlidir diyoruz. Şimdi açık uçlu sorularda arkadaşlar genel itibariyle ne, nasıl gibi ifadeleri kullanabilirsiniz ki birey bir hayli fazla konuşabilir. Kapalı uçlu sorulara baktığınızda arkadaşlar yaşın kaç? Buradaki durum nedir gibi nedirden ziyade keskinlik çizgisi belirten bütün kavramların hepsi aslında kapalı uçlu sorulardır diyoruz. Ev adresini söyler misin? Boyun kaç gibi ifadeler kapalı uçlu sorulardır. Bir iletişim becerisi için iyi bir soru sormanın da bilinmesi gerekmektedir diyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar rehberlik süreci içerisinde kişisel rehberlik demiş olduğumuz problem alanlarına göre rehberlik içerisinde kişisel rehberliği bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde rehberliğin, mesleki rehberliğin amaçlarıyla dersimize devam edeceğiz. Bu dersimizde de arkadaşlar hümanistik rehberlikle birlikte dersimizi tamamlamış oluyoruz. Hepinize esenlikler diliyorum. Bir dahaki derste buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.